Hepinize merhabalar, selamlar kıymetli arkadaşlar. Ee, yine farklı bir çalışma ile sizlerle birlikteyiz. Tül, rölyef pasta ve tutkal ile oluşan son dokunuşlar. Yani şu an gördüğünüz bu tabloyu çok basit malzemelerle bu hale getirmiş olmanın keyfini yaşıyorum. Bütün detaylar sizlerle. Yeni bir tablo yapımı için çok ince sunta tarzında bir parça var elimde. Tül. Bir de şöyle eski kemerlerden kalmış olan bir parça daha. Bunlarla birlikte arkadaşlar yeni bir dekor oluşturmak istiyorum. Şimdi şu arasından geçireceğim. Evet, görmek istediğim tarzda ve büyüklükte. Hatta diğer taraftan da geçirebiliriz. Şu şekilde. Bir bakalım. Hmm. Bence oldu. Şuraya hafiften pile vermek istiyorum. Alt tarafı da kesmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu çalışma için hem sıcak silikon kullanacağım hem de tutkal kullanacağım arkadaşlar. Özellikle orta kısmın çok sağlam olması gerekiyor. Çünkü çalışmamız tam olarak sabitleyeceğimiz alan burası. Aynı şekilde kenarlardan da ara ara tutturmak istiyorum sıcak silikonumla. Dikkat ederseniz kumaşımızın üst kısımlarında bazı sıkıntılar var. Ama ben onlara hiç dokunmadım. Çünkü onların her biri zaten çalışmanın bir parçası olacak spontan bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Sıcak silikonla sabitliyoruz. Tutkalı neden kullanmak istiyorum? Tutkalla da kumaşımıza şekil vermek açısından. Biliyorsunuz biraz daha böyle kolalı gibi sert bir şekilde kumaşımıza görünüm veriyor. Kuruduğu zaman kumaşın üzerinde istediğimiz işlemi yapabiliyoruz, boyayabiliyoruz. Evet, kumaşı nasıl görmek istiyorsanız o şekilde elinizle şekillendirip yapıştırabilirsiniz. Şu an benim yaptığım gibi. Şurada bir müdahalede bulunabilir. Aynı şekilde şu alanda da.
Sıcak silikonu kullandığım yerlere elimle müdahale etmiyorum. Gördüğünüz gibi silikonun ucuyla sabitliyorum. Çok ısındığı zaman ciddi anlamda sıkıntı oluyor. Bu kadar silikon kullanımı yeterli. Şimdi tutkalımızı fırça ile uygulayacağız. Ben direkt fırçamın üzerine alacağım. Şu şekilde. Aslında tutkalı bir kaba koyduktan sonra kumaşı direkt içine batırıp ıslatabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Ama fırçayla da aynı şekilde sonuç vereceğini düşünüyorum. Zaten rölyef de uygulayacağız tekrardan. Kumaş çalışmalarında daha önce dış cephe astarı kullanmıştım. Onun içine batırarak kumaşımıza şekil vermiştik. Aynı şekilde tutkal da aynı sonucu benzer bir şekilde verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Fırça ile tutkalımı uyguluyorum. Fazlalıkları hemen karşı tarafa geçiriyorum. Tabi bu işlemden sonra yirmi dört saat beklememiz gerekecek. Evet, benzer bir işlemi karşı tarafa da aynı şekilde uygulayacağım. Devam ediyoruz çalışmamıza. Tutkal aşamasından sonra kenarlarda yine rölyef kullanmak istiyorum. Bu çalışmada rölyef kesinlikle şart değil. Sadece kumaşla da aynı uygulamayı yapıp kenarları düz boyayabilirsiniz. Ama kenarlardaki boyanın da güzel görünmesi açısından ben rölyef tercih ediyorum tekrardan. Şöyle. Yine kumaşımızı da sabitlemek için kullanıyorum. Ancak zaten yirmi dört saat sonrasında istediğimiz şekli alacağına da inanıyorum.
Şimdi her şey bir malzeme. Şu kenardaki ipler dahi boyandıktan sonra ayrı bir doku gibi görünecek arkadaşlar. O yüzden hiç müdahale etmedim, dikkat ederseniz kumaşımıza. Sadece şu köşeyi birazcık içe almak istiyorum. Şu şekilde. Şimdi şöyle bir boncuk vardı bende. Hemen o boncuklarla da bir dekor verelim. Rölyefimizin üzerinde. Onu hafiften sabitleyelim ki kuruduktan sonra boyayacağız zaten. Şu an amacımız rölyef ile bütünleşmesini sağlamak. Bakalım nasıl bir tablo olacak. Ben de en az sizler kadar şu anda merak ediyorum sonucu. Boncukları aslında kumaşın üzerine rölyef kullanarak kumaşın üstünde de çalışabilirsiniz ama ben sadece şu kenar kısımlarda tercih ediyorum. İki yanda yoğun olarak, iki de üst köşede kullandım. Tekrardan çok hafifçe bastırmadan, zaten rölyef onu tutuyor kuruma aşamasında. Yalnız direkt havada kalırsa da yapışmaz. Ondan dolayı hafiften dokunuşlar yapmakta fayda var arkadaşlar. Evet, şimdi çalışmamızı kurumaya bırakabiliriz. yirmi dört saat kuruma süresi. Kurumaya bıraktığımız tablomuzdan sonraki son durum. Gördüğünüz gibi tutkalla birlikte kumaşımız çok güzel bir hal aldı. Şimdi ben biraz boya hazırladım arkadaşlar. Öncelikli olarak çalışmamı beyaz ile başlatacağım. Bunun için de bir miktar beyaz boyanın içerisine su katıyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bakın, şöyle ortadan <clears throat> başlayalım.
İsterseniz koyu bir renkle öncelikle tamamını boyadıktan sonra hafif kurutup diğer renkleri de uygulayabilirsiniz. Ya da istediğiniz renkler üzerinde çalışarak birlikte devam edebilirsiniz. Tercih sizin. Ben şu an <clears throat> bütün tuvali kapatmak istemiyorum. Öncelikle beyazdan başlayıp görerek devam etmek istiyorum arkadaşlar. Yani ahşap görüntüsünü yok etmek önemli. Detaylara gireceğiz o yüzden. Boyayı sulandırılmış bir şekilde kullanırsanız çok daha rahat çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kumaşımızın tüm alanları rahatlıkla boya ile kapanıyor. Tutkal da bu anlamda çok işimize yarıyor açıkçası. Şimdi biraz gri ile devam edeceğim arkadaşlar. Bakın çok az bir gri boya aldım. Biraz sulandırıyorum. Birazcık daha su oranımızı artıracağım. Bakalım. Sesi duyuyor musunuz? Tutkalın tülümüze vermiş olduğu dokunun sesi. Aslında bu çalışmanın üzerine gümüş yıldız çok güzel, yaldız çok güzel gidecektir. Metalik gümüş. Bende var mı bilemiyorum. Bir bakacağım. Varsa gümüş çalışırız. Yoksa altın çalışırız. Tekrardan. Evet, devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi siyah. Siyahı da sulandıracağım. Sonlara doğru. Bakın açıktan koyuya doğru bir renk cümbüşü oluşmaya çalışıyor.
Şöyle yapacağım. Şimdi bu çalışmaları normal bir tuval üzerine yaparsanız çok daha şık duracaktır. Ben elimde var olan e, parçaları değerlendirmek istedim. Çalışmayı göstermek ve denemek istedim sizlerle birlikte. O yüzden sunta tarzında bir göstermiş olduğum parça ile şu an çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar kuru bir bez ile hafif dokunuşlar yaparak renkleri biraz daha birbirine entegre ediyoruz. Aynı zamanda da kumaşla bütünleşmesini sağlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi çeviriyorum. Tekrar gri boya ile aynı şekilde beyazdan sonra başlayan bölümlerde boyama işlemini gerçekleştiriyorum. Bakalım nasıl bir görüntü oluşacak. Yaptığımız çalışmalar tamamen doğaçlama arkadaşlar. Yani zaten sanat bence öyle bir şey. Ee, sanatta kurallar olmaz diye düşünüyorum. Ben izliyorum, inceliyorum, renk uyumlarına bakıyorum. Ancak hiçbir zaman gördüğüm bir şeyin aynısını yapmıyorum. Yani istesem de yapamam zaten. Şöyle yapayım diye yola çıktığım zaman dahi bakıyorum, bambaşka bir yöne kaymış. Hatta bazen videolarımda da dikkatinizi çekebilir. Bu çalışmayı şu şekilde devam ettireceğim <laughs> deyip daha sonrasında çok alakasız renklerle devam ettiğim, çalıştığımda oluyor. Biraz ilhamvari, biraz spontan, dediğim gibi tamamen içsel bir şekilde içinizden geldiği gibi kendi estetik algınızla hareket ederseniz inanın çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Her şeyden önce cesaret. Boyalardan korkmamak gerekiyor. Bu karışımlardan asla korkmamak gerekiyor. Yani onların bütünleştiğini, bütün renklerin birbiriyle çok uyumlu bir şekilde sonuç verdiğini gördüğünüz zaman inanın müthiş bir şekilde keyif alıyorsunuz. Yani sanat kendisi başlı başına bir terapi zaten.
Bakınız. Ufacık dokunuşlardan sonra nasıl şekil alıyor? Renkler birbiriyle nasıl bütünleşiyor? Ya ben çok beğeniyorum gerçekten. Şu beyazla boncuklarımın üzerini birazcık daha kapatmak istiyorum. O sarı boncuk görüntüsünden kurtulmak için arkadaşlar. Şimdi tekrar kumaşımla geçeceğim. İsterseniz farklı renkler de katılabilir. Bu haliyle de kalabilir. Şöyle ayrıntıları görmenizi istiyorum. Ben şimdi biraz kurumaya bırakacağım. Ondan sonra tekrardan birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Farklı bir renk geçişi yapar mıyım? İnanın şu an ben de bilmiyorum. Boncuklarımızı tekrar kapatıyorum. Şu aralarda hafiften beyazlar ara ara atarak. Çok güzel. Hafiften de kenardaki siyahlıkları biraz artırarak çalışmamı kurumaya bırakacağım. Umarım sizler de bu tarz çalışmaları çekinmeden evlerde dener yaparsınız. Boyalarımız kurudu arkadaşlar. Şimdi tekrar fırçama biraz yaldız alarak yaldız çalışmama başlıyorum. Öncelikli olarak şu siyah dokulu kısımlardan başlamak istiyorum. Evet, boncuklar üzerinde biraz daha fazlalıkları almam gerek. Evet, kumaşın üstünde de hızlı dokunuşlar yaparak yaldızımı uyguluyorum arkadaşlar. Evet, özellikle şu bölüm önemli. Siyah, beyaz ve gri'nin karışımı olarak uygulamış olduğum çalışmada yo- yoğun bir şekilde yaldız kullanmak istiyorum. Bu arada bir yandan da evet, evde varmış <laughs> bu arada gümüş yaldızımız. Onu da hemen gri kısımlar üzerinde parlaklık vermesi için uygulayacağım arkadaşlar.
Evet. Özellikle siyah kısımlarda belli oluyor gümüşün parlaklığı. Evet, ara ara siyah üzerinden de geçişler yapacağım. Şöyle yaklaştırmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada yaldızımın fazlasını almam gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok hafif süpürür gibi hareketlerle çalışıyoruz. Çok minik dokunuşlar. Siyah üzerinde de sadece birazcık renk katması için kullandım. Ama gümüş yaldızımı daha çok nerede uyguluyorum? Gri üzerinde uyguluyorum. Griye güzel bir parlaklık kazandırdı. Diğer tarafa baktığımız zaman fark anlaşılıyor. Şimdi arkadaşlar sarı yaldızla diğer siyah kısımda da devam etmek istiyorum. Evet, başta biraz tereddütlerim vardı. Ancak yaldızı uyguladıktan sonra tam olarak çalışmanın güzelliği ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Ben diyorum ya, ben de e, açıkçası bazen kararsız kalıyorum. Nasıl bir şey çıkacağı konusunda çok netleşmiyor zihnim. Ancak yaptıkça yaptıkça şekilleniyor. Evet, beyaz üzerindeki boncuklarda da sarı yaldız çalışıyorum. Şimdi oraya biraz gri de uygulayacağım. Çok dikkatli çalışmak gerekiyor. Ondan dolayı oldukça az bir şekilde fırçamı alıyorum ki yaldızı taşmalar olmasın diye. Fırçama çok hafif bir şekilde siyah aldım. Şu boncukları biraz belirgin hale getirmek istiyorum. Böyle hafif dokunuşlarla Boncuklar üzerinden geçeceğim. Evet, daha hoş olduğu bir gerçek. Biraz kuruduktan sonra tekrar yaldız geçişlerine devam edeceğim. Evet, son bir dokunuş yaptıktan sonra bırakacağım çalışmamı arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz sim var elimde şu şekilde. Bu simi özellikle gri alanlarda ve boncukların olduğu alanlarda çalışacağım. Gerçekten çok farklı bir boyut kazandırdı. Işıl ışıl güzel bir çalışma oldu. Ve son detaylar sizlerle. Oldukça yakından göstermek istiyorum. Şu dokuyu ve renkleri görmenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar. Yani hiç beklemediğim bir şekilde bu kadar güzel bir hale aldı. Evet, yaparken de güzel bir şeyler umarak başlamıştım ama inanın bu kadarını beklemiyordum. Renklere bakar mısınız? Gerçekten harika. Ve daha da harika olan bir şey varsa, bu tabloyu benim için daha anlamlı hale getiren bir şey varsa, o da çok kıymet verdiğim, çok sevdiğim, birçok çalışmamda bana ilham kaynağı olan kıymetli bir dostumun bu tabloyu beğenmiş olması ve kendisine hediye edecek olmam. İnşallah ilk fırsatta sahibiyle buluşturmak istiyorum. Bizler ancak elimizde var olan malzemelere şekil vererek, onlar üzerinde biraz emek sarf ederek güzel ürünler elde edebiliyoruz ve buna rağmen yapmış olduğumuz eserlere bakmaktan inanılmaz keyif alıyoruz. Yani ben şu an gerçekten bu tabloyu izlemekten müthiş bir derecede keyif alıyorum. Oysa kıymetli arkadaşlar, asıl sanatkar olan Allah'a baktığımız zaman yoktan var eden, denizleri bulutlarla muhteşem bir şekilde buluşturan, o renklerin büyülü dünyasında ormanlara baktığımız zaman, yeşilin bin bir tonunu görmüş olduğumuz güzelliklere baktığımız zaman hayran olmamak mümkün değil. İşte sanatla ulaşmanın güzel taraflarından bir tanesi de bu ki bizi asıl sanatkara götürüyor. Ve içinde bulunduğumuz zaman dilimi itibariyle yarın inşallah ilk orucumuzu tutacak olmanın vermiş olduğu huzur ile şu an düşünüyorum, asıl sanatkarın sanatı olan bizler üzerindeki tasarrufunu en güzel şekilde görebildiğimiz bir aya girmiş bulunmaktayız Allah'ın izniyle. Yani bizim nefislerimizi bir derece dur diyerek diğer varlıklardan, diğer bütün yaratılmışlardan bizi ayıran insan olma makamına yükselten oruç ile beraber İnşallah her zamankinden daha sağlıklı, daha huzurlu, kendimizi daha iyi hissettiğimiz bir zaman dilimine daha ulaşmış bulunmaktayız. Ben gerçekten Ramazan'ı çok seviyorum. Yani saatlerce aç kalmak normal zamanda hiçbir şekilde mümkün değilken Ramazan'da yaşamış olduğumuz o muhteşem huzuru hiçbir yerde bulabileceğimizi düşünmüyorum. Demek ki asıl sanatkar bizim fıtratımıza en uygun olan güzellikleri de yaratıyor. Güzel bir Ramazan geçirmeniz dileğiyle dışımızdaki güzellikleri gördüğümüz kadar iç dünyamızda da güzelliklere ulaşabildiğimiz bir Ramazan geçirmek dileğiyle sevgiyle ve huzurla kalın sevgili dostlar.